Selvi nerede?
Pusat Bey'le görüşmek için aşağı indi.
Sen niye dikiliyorsun o zaman burada? Niye gitmedin peşinden?
Siz lavabodan çıkınca iletmemi istedi. Onun için bekliyordum.
Ya hadi yürü git! Gerizekalı.
Bir saniye. Abi, İhtiyarlar Başkanı görüşmek istiyormuş. Eşref Bey hatta.
Sonra Abdülhey.
Eşref Bey, Polat Bey şu an uygun değil.
Aradı mı adamı?
Aradı abi.
Tamam, o sizi arayacak.
Bir tuhaflık var, araştırıyorum diyor.
Memati öldü. Bundan daha büyük tuhaflık mı var? Bir an önce sonuç istiyorum Cahit.
Abi, bu iş Yaşar'ın boyunu aşar. Başka bir şey var.
Abdülhey ne düşünecek ne akıl yürütecek durumda değilim. Memati ile ilgili önüme kim çıkarsa boyunun ölçüsünü alacağım. Efendim Nesrin.
Polat, Selvi hastaneden kaçmış.
Nasıl kaçmış?
Yaşar aradı. İleri geri konuştu. Onun peşinden gitti eminim. Ne olur bul Selvi'yi.
Yaşar? Aferin Nesrin. Aferin. Kim ararsa görüştürün kızı. Hızlan Cahit. Memati'ye sahip çıkamadık, bari emanetine sahip çıkalım.
Yaşar nerede dedim sana?
Hanımefendi, Yaşar Bey henüz gelmedi.
Burada olduğunu biliyorum.
Hanımefendi, anlatamıyorum galiba.
Çekil! Çekil diyorum sana!
Lütfen, lütfen sizi dışarı alalım.
Çekilir misin?
Hanımefendi, lütfen.
Ne oluyor burada?
Müdürüm, Selvi Hanım'a Yaşar Bey'in burada olmadığını söyledik ama ısrar ediyor.
Ne bakıyorsunuz? Atın dışarıya. Ne bakıyorsunuz aval aval? Atsanıza dışarıya.
Bırakın beni! Bırakın! Bırakın! Bırak! Bırak! Bıraksana beni! Bırak!
Hadi.
Ah, bırak! Çekil diyorum sana!
Selvi?
Ne bakıyorsunuz? Müdahale etsenize. Polat Bey, hanımefendi silah çekti.
Bunu mu çekti ha?
Cahit, Selvi'yi arabaya götür. Hadi.
Gel sen. İyi misin?
Teknede. Yaşar Bey teknede.
Ara teknenin yerini tespit etsinler.